Oyun çağırın. Oyun çağırın.
Evet.
Beşiktaş antrenmanında siyah beyaz takımı izliyor olacaklar ve teknik direktör Şenol Güneş açıklamalarda bulunacak.
Hocam deprem bölgesinden çocuklarımız burada.
Hoş geldiniz hocam.
Sizler ilgileniyorsunuz, futbolcular ilgileniyor. Çok önemli.
Kampanya başlattı. Bir an evvel yapılması için biz de, oyuncular da, işte taraftarların da ve herkesin de destek olmasını bekliyoruz. Bu konuda bırakmam yazıp 1903'e gönderilip destek olunabiliyor. Ayrıca da yardım etmek durumundayız. İnşallah uygun bir zaman olursa biz de gidip oradaki çocuklarımızı veya depremzedelerin hepsini ziyarette bulunuruz.
Hocam önemli bir galibiyet elde ettiniz geçtiğimiz hafta sonunda. Şu anda 3. sıradaki yerinizi en azından şu an için sağlamlaştırmış oldunuz. Takım durumunu nasıl buluyorsunuz? Nasıl bir maç geçti size göre, nasıl değerlendirirsiniz?
Vallahi bu sene tabii sizin de bildiğiniz gibi yani öyle bu son dönemde depremden sonra olağanüstü bir durum var. Onun etkisi altında kalan kulüpler, oyuncular, insanlar, toplum hep onun altında ne olursa olsun o hüznü yaşıyoruz. Ama bu arada da işimizi yapmaya çalışıyoruz. Bu işi yaparken hayat devam ettiği için bu devam eden hayatı da birlikte moralsizliği, üzüntüyü azaltmak için bu tip faaliyetlerin devam etmesinden yanayım. Sosyalleşmenin devam etmesinden yanayım. Aynı şekilde okulların da açık olmasını isterim. Yani çünkü çocuklarımız orada başka bir dünya. Bakın bu çocuklar burada oynarken aklına hiçbir şey gelmiyor. Öteki türlü eve tıkarsanız ve sürekli onu gösterirseniz psikolojik bir travma geçirebilirler. Ben tabii travma deyince aklıma doktor geldi. Doktorlar geldi. Bugün de 14 Mart Tıp bayramı. Doktorlarımızın bu özel gününü kutluyorum. Onlara da destek olalım. Yani hep pandemi olduğu zaman, deprem olduğu zaman, hasta olduğu zaman aklımıza gelmesin. Onlar da bizlerden biri. Onlar da olağanüstü çalışıyorlar. Sıkıntısı olanlara onlar destek oluyor. Tekrar onları da kutlamış olayım. Bayramını kutlamış olayım. Oyun olarak da konuşursak biz bir süreçten geçiyoruz. Tabii sıralama önemli. Beşiktaş'ın ismi şampiyonluğu oynar, şampiyon olur. Ama bu sene bir dalgalanma geçiriyoruz. Bu benim dönemde veya öncesi diye bir şey yok. Hep bunu geçirdik. Daha iyi bir takım, daha iyi oyun oynamak durumundayız. Son maçta oynadığımız oyun akılcıydı. Çok basit top kayıplarımızla rakibi ortak ettik ama yine şimdi analiz yaparken de gördüm. Bir tane pozisyon var. Kafayla bıraktığımızda bir etkili geldiği pozisyon. Bir de duran topta Mert'in çıkardığı. Onun dışında pozisyon vermedik ama 4-5 tane pozisyonu son bölümde bulduk. İlk yarıda daha az pozisyon bulduk onları kontrol ederken. Ama oyunu, akılcı oyunu daha akıcı bir oyun haline getirmemiz gerekiyordu. O da son bölümde yaptığımız hücuma çıkıştaki pas yüzdemizi artırmakta olur. Bunu da yaptığımız zaman daha iyi takım oluruz. Savunma anlayışında takım savunması ve birlikte rakibi karşımıza alıp oynamamız daha iyiye gidiyor. Şimdi hücum zenginliğimiz de çoğaldığında bu daha iyi olacak diye düşünüyorum ama tabii futbol maçları enteresan oluyor. Biz bir sürece girdik. 5 maç sonunda Karagümrük, Sivas ve Antalya'ya 7 puan kaybettik. 2 puan aldık. Aynı Sivas İstanbulspor'dan 3 tane yedi. Biz 2 maçta 6 puan aldık. Ankaragücü ve Başakşehir daha zor maç görünmesine rağmen. Ama 3 tane daha kolay görünen maçta da 2 puan aldık. Onun için maç bittikten sonra hayıflanmak yerine, üzülmek yerine maçtan önce iyi düşünmek durumundayız. İstanbulspor'da iyi bir takım. Fatih Hoca ile iyi oynuyorlar. Kontrataya iyi çıkıyorlar. Topu iyi kullanıyorlar. Genç takım, koşan takım. Kolay maç olmayacaktır. Zaten ilk yarıda da onlara 2 puan kaybetmiştik. Umarım ki güzel bir maçta sahamızda, seyircimiz önünde güzel futbolla maçı kazanırız.
Ghezzal bugün antrenmana çıkacak mı hocam?
Çıkacak, siz de görürsünüz. Sonuna kadar bekleyin, ne olur ne olmaz. <laughs>
Tayyip'in durumu nedir hocam? Bir sakatlık yaşamıştı maçta.
O bugün yarın belki çıkmayabilir. O bayağı kötü değil, darbe gibi görünüyor ama yarın öbür gün de beklemek durumundayız. Değerlendireceğiz. Onun dışında Omar Kolay hasta. Bir de Utku hasta. İkisi idmanda olmayacak. Bir de yorgunluk olarak Akar derisinde Onur'un vardı. Ama bugün zaten maç oynayanları bir bölümden sonra çıkaracağız. Diğerlerini çalıştıracağız ama ana bölümde hepsi beraber idmanda olacaklar. Başka ciddi boyutta yok. Raşit Ghezzal'ın durumu, Omar Kolay'ın Kolay'ın da hastalığı var. Başka da ciddi boyutta bir şey görünmüyor.
Hocam bu son iki maça baktığımız zaman önceki maçlara göre daha az pozisyon veren bir Beşiktaş var. Bunu Omar Colley'nin transferine bağlayabilir miyiz? İki maçtır çünkü 90 dakika oynuyor.
<laughs> Siz hep transferlerle oynuyorsunuz. Alıyorsunuz, veriyorsunuz. Bazıları doğru, bazıları yanlış ama olsun, onlar hoşgörülü. Tabii yani oyuncularla biz maç oynuyoruz. Her oyuncunun iyi oynaması gerekiyor ama elimizdeki de mesela Ömer kolay değil. Romain Saiss de çok iyi bir oyuncu. Yani hakikaten kaliteli bir oyuncu. Rossi de öyle. Şu anda oynamadı diye bunlar kenara atacak oyuncular değil. Rekabetin daha üst seviyeye çıkacağı bir kadro oluşturabilirsek bu sadece bugünü de gelecek yılları da kurtarır diye düşünüyorum. Şimdi şu anda sağ tarafta Rosier var, Onur var. Stoper'de sağ ayaklı Tayyip var, Wellington var. Sol ayaklı Saiss var, Ömer Kolay var. Yani baktığın zaman bir fazlalık var. Yani daha doğrusu rekabet var. Bunun olumlu yansıma. Ama aynı zamanda orta sahada topu iyi tutmamız, rakibe hücum etmemiz de rakibin bizim gelmesini engelliyor. Bu maçta mesela daha fazla pozisyon üretebildik, onu yapmadık. Yani hem savunmayı toparlayıp hem hücumu toparlayabilirsek ki ilk başta geldiğimiz sizinle de paylaşmıştım. Çok gol yiyen bir takımdık. Şimdi az gol yiyen bir takıma geçtik ama o da yetmiyor. Hem gol atıp hem gol yememek lazım. Daha doğrusu 3 puan lazım. 3 puan alınca her şeyi almayınca kusura bakmayın diyoruz.
Sadece 3 puan değil hocam. İkili averaj da önemli.
Ha, evet.
Rakiplerden birisi Başakşehir ikili averajda geçti Beşiktaş.
Evet. Ya bizi rakip ne görüyorsun? Üçüncülük mü diyorsunuz? Bakalım ne olacağını bilmiyor.
Hayır, yani lig dalgalı olduğu için söylüyorum.
Ha, evet, evet. Doğru, doğru.
Bundan sonraki süreçte de Adana Demirspor, Trabzonspor, Fenerbahçe hepsiyle oynayacak ve hepsinde de ikili averaj da önemli.
Tabii, tabii. Daha iyi, güçlü ve güzel rakipler var. Daha güzel maçlar olacağını düşünüyorum. Bu haftayı bir aşalım. Ondan sonra milli hafta gelecek. Milli haftadan sonra hazırlık maçlarıyla işte döndüğü zaman milli maçlardan sonra hemen Fenerbahçe maçı var ki o maça bakarsak Fenerbahçe ile başlayan, Giresun ve Trabzon'la devam eden yeni maçlar bakacak. Hiçbiri kolay değil.
Hocam milli takım kadrosu da şimdi önümüzdeki süreçte açıklanacak. İşte Mert son maçta bir açıklaması var, ben hazırım diye. Keza yine takımdan Tayyip, <laughs> Salih, Cenk gibi oyuncular da milli takım için aday oyuncular.
Yani
Ne dersiniz? Bir görüşme yaptınız mı kulüpte hocam?
bütün Türk oyuncular hazır ama onların hazır olması yetmiyor. Onlar hep hazır olacaklar. Hocalar çağıracak ama hocalar çağırır çağırmaz ona saygı duyarız. Çünkü nihayetinde milli takımda bir sürü oyuncu aday. Hoca da bunların hepsini alamaz. Yani bir kadro yapacak. Onun aldığı kadro en iyisi olacağını düşünüyorum. Kendilerine başarılar diliyorum. Milli takım hepimizin milli takımı. Biz burada oyuncularımız ne kadar sağlıklı, performansı iyi tutarsak oraya da o kadar iyi yansır. Ama illa bizden alır diye bir şey yok. Ama bizim hayal görünüyor ki hem yerli hem yabancı bayağı oyuncumuz gidecek. Belki 10 kişi, 12 kişi veya en fazla 13 kişi kalabilir. Öyle görünüyor.
Hocam milli arada bir yurt dışında hazırlık maçı yapmayı düşünüyordunuz. Bununla ilgili bir gelişme var mı?
Yok, şu andaki bu boşlukta Ümraniye ile pazar günü yapacağız. Yani o boşlukta burada yapacağız. Daha sonrası için biz görüştüğümüz bir Azerbaycan sabah takımı vardı. Onlarla orada yapma durumumuz vardı. 4-5 gün önce konuştuk. Onun tarihi tam netleşmedi. 21 ile 24 arasında dedik. Onlar 25 dediler. Tam bilmiyorum. Onu gelişecek. Onun dışında boş hafta Giresun ve Başakşehir var bildiğim kadarıyla. Şu anda boş hafta görünmüyor.
Teşekkürler hocam.
Hocam
Başakşehir maçının ardından playoff sorusuyla ilgili bir cevabınız olmuştu. Çok sert bulanlar da oldu tabii.
Ben bir şey söylemem.
Siz yani hani Beşiktaş'ın yaptığı böyle bir talep olmadığı halde Beşiktaş'ı buna çekiyorlar şeklinde söylemiştiniz siz.
Olmaz.
Ne söylemek istersiniz bu konuyla ilgili ve bir şey daha söyleyecektim.
Yok, bir şey söylemem.
O da şu: gelecek sezona dair belirsizlikler de var. Yabancı kuralı nasıl olacak? Yani ligin sistemi nasıl olacak? Değişecek mi? Teknik adamların da bu konuda görüşleri alınması gerekmez mi?
Görüşlerimi çok açık söylüyorum. Anlaşılmayan bir şey varsa ben buradayım. Telefonum da açık. Yine açıklarım. Yani ben bir beklentim yok. Sadece fikrimi söylüyorum. Tartışma yapılabilir. Kararlar da değişebilir. Çünkü değiştiğini gördüm ben daha önce. Onu da söyleyeyim. Yani ne zaman değişmedik kararlar? Yani ben değişen kararları size söylerim. Bu sene içinde, gelecek sene içinde. Belki yarın öbür gün başka bir karar da değişecek. Hiç bilemezsin yani. Çünkü istekleriniz olabilir, temenniniz de olabilir ama şartlara göre değişimler olabilir. Ha, olağanüstü durumlar da olabilir. Ona da katılıyorum. Ama buradan bir hesap çıkıp kavga yapmak değil. Beşiktaş'a şunu yapmasınlar. Yani ben ondan üzüldüğümü söylüyorum. Zaten biz gerideyiz. Biz bunu yaşadık. Antep maçındaki kırmızı kartı gösterenler başka maçı göstermediler ondan sonra. Yani bu bir defa orada olay bitti zaten. Yani karar verildi ama karar değiştirildi. Ondan sonra bütün maçları belirsizdi. Ama buna bir kimseye karşı olmak için söylemiyorum. O da yanlış, bu da yanlış. Ha, biz kötü niyet ararsak buluruz. Onlar da bulabilirler ama kim bulacaksa? Federasyon bizim federasyon, kulüpler bizim kulüplerimiz, oyuncular, antrenörler bizim. Fikirler de söylenecek. Ama fikirlerden bir menfaatlenme, bunu meydan içinde bazı arkadaşlar yapıyor. Biz bir şey deyince 3 puan bekliyor, 6 puan bekliyor. Ya oynamadan kazanılan maç var mı ya? Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey diyen de yok zaten. Sadece olağanüstü bir durum vardı. Başkan orada söylediği zaman, ha sen bu dönemde bunu nasıl konuşuyorsun? Bunda kötü niyetin var. Peki sonunda ne oldu? Başkan dediği mi oldu? Yok. Demek ki hiçbir şey yok. Kazanan da sen, eğer kazanmak düşüncen varsa, kazanan da sen, şikayetçi olan da sen. Bize ne, bizden ne istiyorsunuz ya? Biz bir şey istemedik diyoruz ya. Bizim ağzımızdan çıkanı yanlış mı anlaşılıyor? Onun için yani bunu spekülasyon, yani başka şeyler konuşalım ya futbol adına.
Hocam galiba oyuncularımız
Futbolcular.
Evet tamam.
da evet çıktı ve ellerinde de oyuncu haklar var herhalde.
Siz de gelebilirsiniz, siz de çocuklarsınız. Ne fark edecek? Hepimiz çocuğuz ya. Bugün çocukların günü olsun.
Son iki haftada da ilginç bir durum var aslında. İki eski öğrenciniz rakibiniz. Bir tarafta Emre Belözoğlu, şimdi Fatih Tekke.
Ya en ilginci ne biliyor musunuz? Şimdi son geldi soyunma odasına, elimi öptü sağ olsun. Çok teşekkür ederim kendisine. Çok saygılı. O çok güzeldi. O benim oyuncumu bakmaya gelirken aslında kendisi benim oyuncumdu. Yani işte yaşlanmanın da bir avantajı var.
Trabzonspor'da.
Bunları görebiliyorsun. Herkese nasip olmaz. Bütün antrenörler böyle nasip.
Tecrübe hocam.
Hani diyorlar ya bu yaşa geldi yapmasın. Ben de diyorum ki bütün antrenörler Allah bu yaşı göstersin. Bundan güzel gurur. Ya, Kamerun milli takım hocası senin taleben ya. Ne kadar güzel bir şey. Böyle çok var tabii. Bütün hepsi. Emre de öyle. Emre Belözoğlu da, Fatih Tekke de. Onlar da başarılı olsun ya. Kimseye mani olduğumuz yok. Destek de oluruz ya.
Teşekkür ederiz
Başarılar hocam.
Buyurun.
Çok teşekkür ederiz hocam.
hocam. Çok sağ olun.
Şenol Güneş'in hem gündemle alakalı hem de
Şu anda futbolcular sahaya çıktılar ve
Deprem bölgesinden gelen çocuklarımızla alakalı açıklama.